Merhaba sevgili kanalımı izleyen izleyiciler. Şimdi size günlük hayatımızda kullanacağımız, çayımızın içinde kullanabileceğimiz hem pratik hem evdeki bazı şeyleri değerlendirme açısından önemli. Bu arada da limonun vücudumuzda ve bize yaptığı faydalar, sağlığımızla ilgili olan şeyleri de kısa kısa bilgilendirmelerle bir karışım hazırlayacağım. Şimdi uzun süreli evde kalmadığım için kabukları kurumuş 3-4 tane limonum vardı. Dedim hem bunları değerlendirmek için hem de güzel bir karışım hazırlamak için sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Bunu sizin tarifini vermek istiyorum. Tarifimi verirken bir taraftan sohbet havasında konuşup size limonla ilgili kısa da olsa çok geniş olmamakla birlikte bilgiler verip hem de bu karışımı hazırlayacağım. Şimdi bu 3-4 tane limonumu çekirdekleriyle birlikte kestim. Bakın kabukları da epey kurumuş. Yani bunu tabii ki kullanılabilir yine. Başka şeyde ama biraz daha durursa bozulacaktı. O yüzden şimdi bunları kavanozumun içine dolduruyorum. Bunu daha fazla da hazırlayabilirsiniz. Ben 3 tane limon olduğu için daha küçük bir kavanoz tercih ettim. Bunu bir tanesinde örnek bıraktım. Hemen yine biraz daha yumuşaktı bu. Bunu da hemen 4'e 5'e kesiyorum. Bu arada biliyorsunuz limon bağışıklık sistemini güçlendirici, C vitamini deposu, kanserle savaşta kemoterapinin bile önüne geçen çok çok faydalı bir şu suyunu da dökelim, meyvemiz diyelim. Hiç kalmasın, ziyan olmasın. Bu karışımın üzerine tarçın içine şöyle batırıyorum. 4-5 tane. Bu çubuk tarçın olması önemli. Bu çok zor kırılacak. Bunu bütün yine aralarına tarçınlarımızı koyarak devam ediyorum. Biliyorsunuz tarçının da korkunç faydaları var vücudumuz için. Hazmettirici özelliğinden tutun, Baharatlarla birleşimli ve en sevdiğim baharattır benim. Şimdi bu tarçının faydalarına da şimdi limonla ilgili olduğu için onları daha sonraki başka bir videoda açıklarım. Tarçınlarımızı içine, bu da belki girebilir. Evet, şöyle de sokalım. Bol tarçınlı ve güzel olsun. 5-6 tane de karanfili. İsteyen bunu koymayabilir. Ben çok seviyorum. Deneyin ya da iki parçada yapın deneyin. Gerçekten güzel olduğunu göreceksiniz. Bunun. Şimdi bu limonları, tarçını dediğim gibi az olduğu için küçük bir kavanoz seçmekle birlikte yarısı anca oldu. Bastırarak koydum. Üzerine bu benim tarçınlı suyum. Şöyle tabii, yani günlük normal içtiğim de su bu. Buradan döktüm. Tarçınlı su. Rengi böyle başka bir şey değil yalnızca ama iyi bir su. Yağ arıtıcılardan ya da işte biz dışarıdan aldığımız 5 litrelik kullanmaya dikkat ediyorum. Diğeri bana biraz daha zor geliyor. 5 litrelik daha pratik. Bu suyu da yarım fincan kadar diyelim üzerine ekliyorum. Evet, yeterli bu. Bunun kapağını kapatıp bu şekilde kalması yeterli. Kapağını kapatıp görüyorsunuz çok kolay, basit de bir tarif. İçinde limon, tarçın, ben biraz da karanfil koydum. Bunun dışında başka hiçbir şey yok. Kapağını kapatıp bunu buzdolabında bekleteceğim. 2 gün kadar sonra bunu nasıl tüketeceğim? Bunu ister keklerinize, ister limonata ya da meyve sularınıza istediğiniz şekilde karıştırabilirsiniz. Ama benim bunu yapmaktaki amacım bunu yalnızca sabah kahvaltılarında, akşam da olabilir. Özellikle kahvaltıda bunu iyi bir özdeşleştikten sonra çayıma birer kaşık, şu zaten hemen suyu da çıkıyor. Bu su da biraz onun karışımında daha iyi. Sırf limon suyuyla yapılsa çok daha bir keskin oluyor. Bu şekilde bir sıkıntı yok. Çayıma bir çay kaşığı, bir çorba kaşığı ya da sabahları kalktığımda hemen ılık su, işte çayı kaynattığımız zaman hemen ılık suyunuzu koyun. Bu da vücuda sindirime çok faydalı biliyorsunuz. Koyduktan sonra hemen biraz kaşığa bile gerek yok. Ben her şeyde biraz pratiğim. Biraz hemen böyle döktüğünüz zaman bunu çayınız demlenip kahvaltınız hazırlanana kadar yarım saat, 20 dakika, 15 dakika önce bunu içmenizi öneririm. Biliyorsunuz ki bu pH alkali seviyesini düzenleyen limonun özelliklerinden biri bu. Kanı temizliyor, kan şekerini düşürüyor ki bende kan şekeri var tip 2. İnsülin kullanmıyorum çok şükür. Kilo vermeye yardımcı oluyor. Daha yenilerde başladım. C vitamini deposu dedik. Sonra şu da var. Yani kanserde çok faydalı antioksidan diye söylüyorum ama iyi kolesterolü de arttırıyor. Kalp krizini önlüyor. Kalp damar hastalıklarında da çok iyi. Ayrıca enfeksiyonlarla savaştı. Örneğin bunu Bu çok güzel de kokulu bir şey. Bunu biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Çok alabilir. Bir çorba kaşığı ağzınıza koyun. Tarçın olmadan da sırf limondan bahsediyorum. Ama bu da mis gibi ağzınızdaki varsa kötü kokuları, bakterileri de engelleyeceği için şunu hemen bir yemek kaşığı gargara yapın. Bu gargara limonun şöyle bir özelliği var. Diş minesini güçlendiriyor. Plakları temizliyor. Ayrıca diş etlerine de iyi geliyor. İçindeki tarçından dolayı da bu ağzınızdaki böyle kötü kokuları, bakterileri geçecek, mis gibi mis gibi olacak. Yutmanızda bir sakınca yok. İyi içebilirsiniz. Tabii bunun daha çok çok faydaları var. İdrar yollarını temizliyor. Cilde parlaklık veriyor. Sonra ne bileyim yüz güzelliği için diyelim, ciltteki akneleri temizliyor limon. Bunu çoğu insan bilmez. Ciltteki akneler üzerine sürdüğünüz zaman temizler. Kırışıklıklara iyi gelir yüzde. Parlaklık verir. Bunlar da hep tabii daha faydaları diyelim. Sonra kolik asitle gastrite iyi gelir. Ben bunu yaşayan bir insanım. Gastrit var. Gastritte günde bir yemek kaşığı limonu tüketirseniz gastritinizi de önleyecektir. Sonra bunu ishale karşı iyi, ne bileyim, bir de şöyle şunu söyleyeyim unutmadan. Mesela balık pişiriyoruz, deniz ürünleri pişiriyoruz. Bunların üzerine limon sıkıyoruz. Böyle alışkanlık ya da işte böyle sonradan lezzeti hoşumuza gidiyor belki ama hep alışkanlıktır. Limon geldi mi üstüne sıkarız. Bunun bildiğimiz bilmediğimiz bir özelliği de bu deniz ürünlerinin üzerindeki bakterileri öldürmesi. Evet. Ha, bir şu da bunu aç karnına gündüz biraz limon bunun üzerine ya da tarçınsız olanla limonu sıkın. Birazcık tuz ekleyin. Bir çorba kaşığı için. Bunu bu şekilde de yani tarçınlı da içebilirsiniz. Biraz tuz yalnız ek olarak. Biraz tuz dökerseniz bu kolesterolünüzü düşürecektir. Yüksek kolesterollerden bahsediyorum ve zayıflama etkisi olan bir. Limonu yalnızca limon suyu olarak da bir yemek kaşığı yerseniz dediğim gibi astıma iyi gelecektir. Tabii birçok faydaları var bunun dışında da uzun uzun anlatıp çok sıkmak istemiyorum. Bu amaç benim bunu yaptığımda sabahları pratik olsun diye sıcak suyuma bir yemek kaşığı kadar döküp de onu içmek, mide asidini yemekleri hazmettirmede hazırlamak için. Ayrıca kullandığım şey çaya limon getir, limon sık, limon yıka falan hiç ellemeden hemen birer kaşık birer kaşık dökerek ya da çay demledim. Ben bunu daha da pratikleştirdim.
Porselen demliğimde çayı demliyorum. Demlediğim çayın içine bundan katıyorum. Yani her bardağıma katmam gerekmiyor. Deneyin. Çok güzel, lezzetli, besleyici, birçok özellikleri, sağlık özellikleri olan, bağışıklık sistemini arttıran ama lezzet de veren güzel bir karışım elde etmiş ve bunu kullanıyor olacaksınız. Lütfen bunu alışkanlık haline getirin. Bir de kapatmadan hemen şunu söyleyeyim. Özel 45-50 yaşlarına, yani benim yaşlarıma geldiğiniz yaşlardaki en önemli limonun etkisi çok şükür ki kemik erimesini engelleyici bir özelliği var. Annem 76 yaşında, ellerinden öpüyorum buradan. Yıllardır limonlu çay içer. Hepimizden daha sağlıklı. Çok şükür Allah başımızdan eksik etmesin. Son derece <laughs> fit. O yaşına rağmen benden de fit. Ve sağlıklı oluşu ve kemik erimesi gibi, kolesterol gibi, şeker gibi, çok şükür tansiyon hiçbir rahatsızlığın olmaması. Tabi limonun zaten yüzyıllar öncesinden beri bu faydaları biliniyor. Ama canlı bir örnekte ben annemi verdim. Tekrar ellerinden öpüyorum. Hepimizin annesi. Allah başımızdan eksik etmesin diyorum. Bundan sonra da bu türlü faydalı diyelim küçük karışımlar, bitkilerle ilgili, bitki çaylarıyla ilgili farklı farklı karışımlarım da olacaktır. Daha farklı videoların dışında. Şimdilik hemen bunu yaptım çünkü evdeki limonlarımı ziyan etmek istemedim. Sizinle de bunu paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla bakın. Hoşça kalın. Sevinçle kalın. Bay bay.